Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çikolata soslu ıslak kek tarifimi paylaşacağım. Videoma geçmeden önce sizinle kekin görüntüsünü, kıvamını paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Çikolata sosları kenarlarından aktı. Çok lezzetli ve görüntüsü de bir o kadar güzel. Kıvamı gerçekten çok güzel. İsterseniz 5 çaylarında gelen misafirlerinize ikram edebilirsiniz veya çocuğunuzun beslenmesine de koyabilirsiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Malzemelerim hazır. Bir an önce tarifime geçmek istiyorum. İlk önce uygun bir kasenin içerisine 4 tane yumurta, üzerine 1,5 su bardağı toz şekeri ilave ettim. Rengi açılana kadar mikserle bir 4-5 dakika kadar çırptım. Yumurta ve şekerler birbirine karıştı ve rengi açıldı. Daha sonra üzerine 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ilave ettim. 1 paket şeker vanilin kullandım. 2 yemek kaşığı kakao ve bu tarifimde toplamda 2 su bardağından bir parmak eksik un kullandım. Daha sonra içerisine 2 paket kabartma tozu kullandım ve yine mikserimle çırptım. Gördüğünüz gibi bu kıvama gelene kadar mikserimle çırptım. Bu arada fırını açtım. 180 dereceye ayarladım. Isınmaya bıraktım. Kekin hamurunu hazırladıktan sonra büyük boy dikdörtgen tepsimin içerisine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döktüm ve her tarafını yağladıktan sonra gördüğünüz gibi kek harcımı tepsime döktüm. Her tarafına eşit bir şekilde yaydıktan sonra 180 derecede önceden ısıttığım fırında 25 dakika pişirdim.
Tepsimi fırına sürdüm. Kek pişene kadar ben de üzerinin sosunu hazırladım. Küçük bir tencerenin içerisine 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı toz şekeri, 2 yemek kaşığı kakao ilave ettim. Orta ateşte ocağıma koydum ve sürekli kaynayana kadar karıştırdım. Bu aşamada sürekli karıştıralım, dibine tutabilir. Kaynadıktan sonra bekletmemize gerek yok. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapattım. Çikolata sosu kaynadıktan sonra bir 10 dakika kadar soğumaya bıraktım. İlk sıcaklığı gitmiş oldu. Bu arada 180 derecede 25 dakika keki pişirdikten sonra gördüğünüz gibi çok güzel, her tarafı aynı şekilde kabarmış. Keki istediğiniz gibi dilimlere ayırabilirsiniz. İlk sıcaklığı gittikten sonra üzerine hazırlamış olduğum çikolata sosunu her tarafına eşit şekilde yaydım. Çikolata sosunu da kekin üzerine döktükten sonra servis etmeden önce kekin soğuması gerekiyor. Ben bir saat kadar dinlendirdikten sonra üzerine Hindistan cevizi ile süsledim. İsterseniz farklı süslerle de süsleyebilirsiniz. Bu şekilde de görüntüsü çok güzel oldu. Ve kekimiz soğudu, servise hazır. Şimdi size kıvamını daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel ayrılıyor. Kesinlikle tepsiye veya birbirine yapışma yok. Kabarması da bence çok güzel, gayet kıvamında. Şöyle daha yakından da göstermek istiyorum. Çikolata sosum kenarlarından aktı. Ve görüntüsü de lezzeti de gerçekten çok güzel. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.